Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi hayvanlara dönüşme modunu tanıtacağım. Şöyle arkadaşlar. Şu modu indireceksiniz arkadaşlar. Burada da çıktı. Şimdi hileleri aktif etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Envanteri yapayım. Sonra arkadaşlar burayı kral tacı yapın. Ve oluştura tıklayın arkadaşlar. Açılsın, ben geliyorum. Açıldı arkadaşlar, bir ağacın üstünde doğdum. Şimdi arkadaşlar bu modun çalıştığını şöyle anlarsınız. İncelikle aşağı ineyim. Şurada yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bu modun çalıştığını şöyle anlarsınız. Şu anda çökün ve iki kere zıplamayı zıplayınca ekranda böyle bir şey oluyor. Böyle bir şey olursa mod çalışıyor demektir. Şimdi buraya geliyoruz. Buraya geliyoruz. Şöyle. Benim yazdıklarımı yazın arkadaşlar. Bunları yazın arkadaşlar, videoyu dondurabilirsiniz. Yazdıktan sonra kenarda yirmi beş işlemi yüklü dönüştürebiliyoruz arkadaşlar. O yazacak. Onun yazması gittiğinde nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Şimdi gitti. Çöküyoruz. Zıplıyoruz iki kere yine. Altta bir sarı bir şey çıktı gördüğünüz gibi. on tane karakter dönüşebilirsiniz diyor. Şimdi buradan zombiye, ama oyun mod İngilizce olduğu için karakterlerde Husk burada var arkadaşlar. Zombie Piglin. Mesela Zombie Piglin'e dönüşelim. Gördüğünüz gibi elimize altın kılıç geldi. Şeklimize bakalım. Gördüğünüz gibi zombi piglin olduk. Başka bir şeye dönüşmek istersek yine çöküp zıplıyoruz. Çökmekten kalkıp da deniyoruz. Mesela iskeleton, sırat var. Dönüştüm. Onun zayıflığı gibi güneşte yanabiliyoruz arkadaşlar böyle. Şimdi başka bir şeye dönüşersek tekrar insana da dönüşebiliyoruz.
Mesela şu anda ben tekrar insan oldum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere karakterime döndüm. Bir de arkadaşlar özelliklerini de alıyorsunuz. Mesela su şeyine dönüşelim. Bir husk. Şimdi su zombisine dönüştük. Bakın arkadaşlar, su zombisiyiz. Suda nefes alabiliyoruz. Canlıdayım gördüğünüz gibi. Suda nefes alabiliyoruz. Yaratıklar normalde bize saldırmıyor da yarat zombiye dönüştüm, ondan görüyorlar, bu yüzden saldırıyorlar. Bakın normalde bu görmedi, saldırmıyor. Normalde bakın arkadaşlar, bu görmedi bizim insanların yaratığa dönüştüğümüzü, bize kilitlenmediği için saldırmıyor. Şimdi böyle hızlı yüzebiliyoruz özelliklerimizden. Arkadaşlar videom bu kadardı. Böyle istediğiniz yaratığa dönüşebiliyorsunuz arkadaşlar, belirli bir yaratıklara. Görüşürüz arkadaşlar.